Arkadaşlar merhaba. <laughs> Güya biz bugün hazır yemek yiyecektik ama ben de şöyle yapayım da gözüme ışık gelsin. Şansı olmadığı için her yer kapanmış. Sonra burada bir tane dinlenme tesisi var ana yolda. Ağaçlı diye. O tesiste K F C açılmış. Orada yirmi dört saat yemek varmış. Hakan dedi ki gel orada yiyelim dedi. Ben dedim orada yiyemem. <laughs> Yani zaten büyük ihtimal yasaktır da. Ama yirmi dört saat açıktır büyük ihtimal. Paket servisi vardır. Hakan o zaman dedi beraber gidelim. İyi dedim. Çıktık şimdi. Biz Nilhan'la arabada Hakan'ı bekliyoruz. Bu arada tesis acayip dolu. Ee, insanlar nereye gidiyor anlamadım hiç. Gerçekten çok garip. Güya hani ben evde oturunca herkes evde oturuyor sanıyorum. Ama herkes sokakta. Anlamıyorum. <laughs>
Tamam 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 hadi gel.
Babasını kaçırırlar falan da. <laughs> Biz bu arada sipariş verdik. K F C'yi bekliyoruz. İçeride beklemeyelim dedik. Dışarı çıktık. Ama her yer kalabalık. Her yer insan, araba. Sonunda geldik eve. K F C'den şöyle kova aldık. Kutlama kovasıydı galiba. Bakalım inşallah yiyeceğiz. Saat dokuz buçuk oldu. Arkadaşlar günaydın. Bugün sabah kahvaltıyı yaptık. Sofrayı toplarken aklıma şu cif banyo geldi. Şuradaki kireç lekesini bir türlü çıkaramadım. Ne yaptıysam olmadı. En son çare aklıma bu geldi. Çünkü bu duşakabini. <laughs> Ay çok güldüm kendime, duşakabini. Ee, <laughs> çok iyi temizledi. O yüzden ay Allah'ım ya. <laughs> Pardon bu arada amma güldüm. Gülesim geldi. Duşakabini falan çok iyi temizliyor. Dedim ki burada da acaba temizler mi? Mesela çeşmenin şurası kireç olmuş sudan. Bir de oraya şöyle bir daha sıkayım. Bakalım çıkartacak mı? Merak ediyorum. Tabii biraz ovalamam lazım. Buraları ovaladım da orayı ovalamadım. Bakalım şu telle. Aa, ben aylardır niye uğraşıyorum ki buna bir sürü şeyle. Çıkarttı vallahi. Evet, artık <laughs> banyo ürünlerini mutfakta kullanmaya başladım. Eğer sizin de böyle sorunuz varsa bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bugün işleri erkenden bitirdim. Saat şu an üç buçuk. Daha öncesinde bitirmiştim. Komşum geldi. Onunla birer kahve içtik. Şimdi o gitti. Kahve fincanlarını makineye yerleştireceğim. Sonra da biraz önce gezerken aklıma bir fikir geldi. Öyle önceden planlanmış bir şey değil. Onu deneyeceğim. Çerçevelerim var benim plastikten.
Nilhan'ın fotoğrafları duruyor. Jütüpüm vardı elimde. Onları jütüpiyle kaplamayı düşündüm. Becerebilirsem onu yapacağım. Hazır Nilhan'ı da şimdi uyuttum. Komşu gittikten sonra hemen Nilhan'ı uyuttum. Bir bakalım olursa e, inşallah böyle değişik bir şey olacak. Bu arada böyle evde değişiklikler istiyorum. Bu arada dün akşamdan şöyle göster gösteremiyorum şurası. <laughs> Yemeğim hazır. Yemeği pişirdim. Kuru fasulye var. Yanına bir de akşam pilav yapacağım. Onun dışında bugün başka hiçbir işim yok. Allah'a şükür. İnşallah diyorum bir de çıkmaz. Şimdi o zaman hadi o dediğimi yapalım. Arkadaşlar elimde şöyle bir çerçeve vardı. Bu plastik çerçeveyi ben Nilhan doğmadan önce Nilhan'ın odası için almıştım. O zaman bu renk e, odası için uygundu. Sonrasında taşındık ve o eve de pembe rengin uygun olduğunu düşünüp ben bunu pembeye boyamıştım. Yalnız oradan da taşınınca <laughs> ben bu çerçeveyi kullanamadan e, bu boyayı buradan çıkartmaya çalıştım. Tabii belli bir taraf kısmını çıkarttım. Belli bir kısmı kaldı. Bakın şuraları hala böyle soyuluyor boyanın. Şöyle göstereyim. Bu akrilik su bazlı boya. Ondan sonra e, bu çerçeve aylardır sürünüyor. Bir türlü işleri bitirip de buna geçemedim. Şöyle soyabildiğim yerinde soyayım. E, şimdi de e, şu dediğim jütipini ararken silikon tabancasıyla şöyle bir sünger buldum. Eğer bu sünger bunun e, şurasına yeterse ben bunu ilk önce şöyle süngerle yapıştıracağım ki pufidik bir çerçeve elde edeyim. Sonra üstüne şöyle bir kumaş parçası buldum. Bu kumaşa da şöyle punch denemişim. E, punch kumaşı almadan önce bunu denemek istemiştim. Bayağı da iyi yapmışım. <laughs> İlk denemeye göre. Tabii ki bunu buradan sökeceğim. Bu da e, Nilhan'ın nevresimlerini ilk biz kendimiz yapmıştık. Diyorum ki bununla da şöyle inşallah kumaş da yeter. Bu çerçeveyi kaplayayım. Şöyle Nilhan'ın odasıyla uyumlu dekoratif bir çerçeve olsun. Kumaşım biraz daha var bu arada. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Yalnız ben silikon tabancamı fişe takayım. Bu arada bu da kapı <laughs> pervazını aldığımız bir süngerdi. Yapışkanı yokmuş. Böyle olunca ben şimdi bunları kullanamadık tabii ki. Boşa çıkmış. Ziyan olmasın diye bunları kullanacağım. Yani tamamen evdeki eşyalarla bir şey yapacağım.
Arkadaşlar süngeri kapladım. Şu kadarcık da arttı. Sanki bunun için <laughs> öyle artmış gibi oldu. Şimdi ben e, kumaşı bunun üstüne kaplamaya başlayacağım. Tabii önce onu ölçüp biçmem lazım. Bu gibi değil o. Şurada bu arada kalkmış. Yeni silikon getirdim. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar ilk şöyle kaplamaya çalıştım ama e, içime sinmedi. Böyle e, sarmaya başladım. En son halini size zaten çekeceğim. Şöyle ince şerit kesiyorum. Kıvıra kıvıra sarıyorum. Böyle e, çok kötü bir görüntü olmuyor. Şimdi onu yapacağım. Size de göstereyim şöyle. Bence hoş oluyor. E, tabii iplerini falan filan temizlemek lazım hep. Böyle bırakılmayacak bu. Şimdi ben bunu hemen hızlı bir şekilde sarayım. Bu daha kolay oldu çünkü öbürü bayağı uğraştırdı. Bir türlü beceremedim. Sonradan aklıma bu geldi. Bu şekilde zaten altta sünger olduğu için de pofidik olacak böyle. Çok fazla sıktırmıyorum da. Bence güzel oluyor.
Arkadaşlar sonunda bitti. Şu geçiş yerleri gördüğünüz. Biraz kötü durdu ama karşıdan uzaktan o kadar göze batmıyor. Bence eski halinden bin kat iyi oldu. Hem de e, kumaş derlenmiş oldu. Kumaştan sadece şu kadarcık iki parça kaldı o. Onun dışında hepsini bitirdim. Şu plastik yerini daha takmadım. Ee, orayı içini süsledikten sonra takacağım. Nilhan'ın odasında bu da yerini bulmuş olacak. İçine de şöyle fotoğraflarını yerleştirdim. Şimdi odasına asacağım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar çerçeve yerini buldu. Buraya bu şekilde koydum. Zaten <laughs> perde de yıldızlı. O da yıldızlı. Bu arada Japon yapıştırıcısı oldu her yerim. Silikonum bitti. Japon da bitti gerçi. Tablonun bir yerine de akmış ama uzaktan çok belli olmuyor. Yakınlaşınca belli oluyor. Burası da bu şekilde oldu. Şimdi Nilhan'ın karnını doyurmaya gideceğim. Arkadaşlar akşam ezanı okundu. Ben de perdemi indiriyorum. Şuradaki şu araba da hep duruyor, beni sinir ediyor. O yüzden e, şimdi şuraları topladım. Yerlerde ip parçaları var. Onları temizleyeceğim. Bir de Nilhan'ın şöyle dağınıkları var. Rütbini yapmaya da silikonum yetmedi.
Anne.
Bakın teyzelere, Nilhan kedi oldu bugün. Pisi pisi oldu. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Şimdi fasulyemi ısıttım. Düdüklüden normal tencereye geçirdim. Şimdi Nilhan'ı ondan yedireceğim. Belki ben de yerim, ben de acıktım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.